Herkese merhaba arkadaşlar. G T A beş serisine hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Open the door! They'll get worse than hurt! Hey!
Banka soygunu yapıyoruz. Of, kırdı kapıyı.
Finally! Let's go! Shut up! Shut the fuck up!
Ne diyor?
Come on!
Hands right quick.
Come on, mister. We're giving you everything you want.
Don't even think about it.
Onun adı C J.
Ay.
Sit tight! I'll handle the plastic!
Ya hayır, sıktım yanlışlıkla.
Don't blow yourself up. Listen up. In the back. Come on.
Çık lan, çık, çık.
What's he doing? Hurry. He's gonna kill us in here.
Yürü git. Lan ne bakıyorsun?
Leave us alone.
Yürü git.
We didn't do shit to you.
Oğlum kafasına kim vurdu lan bunun? Trevor ya da şu sarılı vurdu galiba. Kapat kapıyı.
All set! Phone it in!
I'm making the call.
Ne diyor? Enter diyor. Enter diyor. Tamam. Ne yapacağız şimdi? Bankanın kasasını patlattık. C dört yerleştirmişiz. Ne diyorsun lan?
All right, we gonna do this?
Michael mı çıkarttı lan o sesi?
Show me the money!
Slow and steady, T.
Bas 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 bas.
Slow and steady.
Onun adı C J.
Oh!
Oy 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 oy.
Herkes bulur.
Gir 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 gir.
Oh, there's enough here for us all to enjoy.
Gir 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 gir.
Depends on how you look at it.
Gir gir gir. Gir gir.
Come on, move it!
Onu
Coming out, B!
Ay. Çık abim çık.
Give it up!
Aa, güvenlik.
herkesi.
Vurulmasın da bu.
I saw your face. I'll remember you.
yüz yetmiş dokuz bin dolar elde etmişiz.
Get a thousand things every day. Make sure this is one of them.
Şu an.
I've seen his eyes. He's crazy.
Ne diyor? Tre Trevor'a geç dedi.
Oh, it's crazy. I think.
Ee, sana sıkayım mı? Kafasına geçirdim vallahi.
You didn't have to do that.
Let's get going! There'll be time for grieving later.
Yeah, you got that right.
Oğlum Trevor'ın sesi ne kalın lan. Çok kalın bir sesi var oğlum bunun. Saklan şuraya.
I'm setting the charges.
Ne yapacağız şimdi?
They're on a timer.
Kapıyı açmaya gidiyor.
Brace yourselves.
<coughs> C dört yerleştirdi. Patlayacak şimdi değil mi?
Just fucking perfect!
Oy.
Oh, fuck, you hear that? Sirens.
Fuck the cops!
T, hit the shutter switch.
What's this?
Açıyoruz kapıyı. <coughs>
Local resistance?
It ain't supposed to go down like this.
It never is!
Direkt bak.
Come on, go!
Bak. Neyse.
Who's sick?
Saklan şuraya.
You want to look at the face of death? Be my guest.
Oğlum.
Back the fuck down!
Şuradan çıkacak.
Dumb fucking cops!
Oy.
We got a window.
Çıkartma lan kafana.
Let's go. Get down! Car's up here.
Oğlum ne kadar uzaktan vurdum lan.
Move! Come on!
Kid might have bailed.
Bas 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 bas.
This wasn't in the job description.
They answered the wrong call!
Kafasına koydum onun.
Get out of here!
Şurada bir yerde o.
Get out of the way or suffer the consequence!
Onu ben vuracaktım ama. Ay hiç gözükmüyorsun ya, biliyor musun? Tam da kafası kabak gibi ortada.
Idiot!
Lan ne yapıyorsun oğlum? Oy ne yaptı lan o bana? Yat aşağı.
You shouldn't have been a cop!
Pompalı aldım yanlışlıkla. Çok güzel vuruyorum. <laughs>
Let's move it!
Bas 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 bas. Lan kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Bas bas bir dakika. Evet arkadaşlar geldim. Bas abim. La, ama adamlar vuruyor.
Get your ass in here!
Vur. Vur abi. <laughs> Aa, bindik.
What took you so long? Shut up.
Hadi bas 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 bas. Oğlum ne bekliyorsun?
Did you see that shit?
Bas.
Fucking put that bitch's face against the glass. <laughs> Did you see that? Yeah, you're a real stallion.
Ay Trevor abim ne diyorsun ya? Ah polis geliyor.
How'd that happen? Go, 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 go!
Yandan çarp, yandan çarp. Trevor abim delilik yapıyor yine.
Oh, fuck! Local, yokel, want it!
Adamlar. Aha vuruldu.
Uh, guy's a dick.
Manyak mı Michael? Ne yapıyorsun? Adamı niye ettin? Ama iyi ki de de gitmiş ha. Ben kullanıyorum.
Let's get to the chopper!
W diyor. Allah Allah. A D ile hareket ettireceğim diyor. Allah Allah. S ile de yavaşlıyoruz.
We move quick, we can beat the train!
Tamam biliyorum.
We're getting there!
Hiç oyun oynamadık mı? Bu arada arkadaşlar oyunu iki gün önce aldım.
Be cool! They ain't made this car yet.
Sadece online oynadım.
Man, I'll believe in this bird when I get eyes on it.
İki gün.
Shit, shit, shit! Roadblock!
Arkadaşlar bu arada G T A dört serisi niye gelmiyor diyorsanız.
Beat the train, man!
Ee, G T A dördü bırakmadım. Müsait değilim. Yani şimdilik gelmeyecek. Onu da bir söyleyeyim baştan. Bana çok ses geliyor abi ya.
You guys all right?
Oy saplandılar. Oy motordan duman çıkıyor.
Ditch the car, all right?
Come on diyor.
We can go this way to the chopper.
No, hey! Stick to the plan.
<clears throat>
What?
Stick to the fucking plan. Come on. Where the fuck's the chopper? Fuck.
Aha sniper.
Round back.
Oy sarılı gitti sarılı.
Fucking fast!
Sarılı'nın adını unuttum ya.
All right, Brad's gonna be fine.
Jimmy miydi neydi öyle bir şeydi ya.
We gotta get the fuck out of here.
Oy Michael da gitti.
Oh, Jesus.
Kalbinden vuruldu.
T, you gotta get out of here.
I'm gonna leave you, Mikey!
Go!
Michael o sarılı öldü. Ölmüş olması lazım büyük ihtimalle. E ne yapacağız? Trevor'la mı devam edeceğiz? Hayır, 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 hayır. Polisler geliyor. Lan beni tek bırakmayın lan. Siz hayırdır lan? Siz hayırdır oğlum?
I'm standing here!
Bak sıkıyor bak. Cam.
Finish me!
Bana bak.
Recep İvedik altıyı sinemaya gitmedim.
Bak sıkma.
Bir de Netflix var, oradan izledim.
Kill me, you
Bu G T A beşte tek şu olayı sevmiyorum arkadaşlar.
Netflix altı yedi bile var. Bak net Recep İvedik'ten birden yediye kadar var.
Mesela adamı tarayınca ölmesi lazım. Niye H S atınca ölüyor?
Dostum,
Tarayınca da ölüyor da baya uzun ateş etmemiz... Aa bir şey oldu.
sen şu an ne yapıyorsun?
Baya uzun ateş etmemiz gerekiyor. Niye ama? Mesela gerçek hayatta olsa iki kurşunda bir adam ölüyor mesela. Bunda niye öyle değil? Bir kurşunda bile ölenler var.
Ne dostum?
Kaç kere tarıyoruz?
Ne yapıyorsun?
Aa, rehin aldı kızı. <clears throat> Kızı rehin aldı. Kızı rehin aldı.
Ha tamam.
Siz kaçtı değil mi? Oynamıştım ben G T A beş daha önceden. Yani biliyorum azıcık.
Tamam, bir saniye hemen bakayım şöyle.
Ama bazı bazı yerleri hatırlamam.
Aa, şimdi şurada durdurayım.
Aa, sıkın sıkın.
Tamam baktım.
Yok.
Bakıyorum.
<clears throat> Yakalayamadılar.
Tamam güzel. Bu kaç? Sürüm kaç bu?
Evet, kaçtı.
Niye o kadar eski sürümde oynuyorsun?
Mezar. Kimin mezarı bu?
Was not always a good husband, not always a good citizen.
Michael mı? Sarılı olan mı? Ne yazıyor tabelada? Michael Tonley.
He did not die a hero's death, but he was a man.
Michael ölmüş. Michael'ın mezarı.
Our Lord was crucified with two thieves.
Ama Michael ölmüyor diye hatırlıyorum ben ya.
Perhaps
Komando mu?
Michael mı öldü?
we should not judge. We are born of sin and we die in sin. And in this, Michael
Bu kim?
Bakayım, görüyorum.
is like
Michael.
Father, we do not know your infinite
Oha oğlum.
Evet.
mysteries, but we know that you will show mercy to our
Oğlum o kalbinden vurulmuştu. Nasıl ölmedi lan?
Tamam dostum.
friend.
Ben de
Oy. Grand Theft Auto beş.
yok gerek. Ben çok Minecraft oynamıyorum. Boş yer kaplasın istemiyorum.
Çok iyi ya. Bu arada arkadaşlar G T A beş çakma değil. Ee, ben normalde bir süredir bekliyorum zaten Epic Games'i.
Bir de bir polis modu falan indirsem aa, şahane olur.
Biliyorsunuz Steam dolarlı oldu maalesef.
Your son, James.
Steam'den alırdım da. Epic Games'ten aldım.
He's a good kid.
Epic Games'i uzun süredir bekliyordum.
He's a good kid?
İndirime girecek, indirime girecek diye.
A, a good kid. Why? Does he help the fucking poor?
Baktım iki gün önce
No. He sits on his ass
Dostum.
indirime girmiş.
all day, smoking dope and jerking
yedi yüz elli T L'den üç yüz elli T L'ye
Ne oldu? Niye
off when he plays that
düşmüş.
gitti?
fucking game.
İsteyen alabilir.
If that's our standard for goodness, then no wonder this country's screwed.
Ben aldım.
Tamam.
And what about you?
Psikiyatride galiba.
What about me?
Michael. <coughs>
Hey,
Dalgındım dinleyeceğim ben.
I didn't have the advantages that kid has. By the time I was his age, I'd already been in prison twice. I robbed banks. I ran whores. I smuggled dope.
And you consider them achievements?
These were the opportunities I had. At least I took them.
And where did these opportunities get you, Michael?
They got me right fucking here. The end of the road. With a big house and a useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit.
San Andreas
Oh, I'm living a dream, baby. And that dream is fucked. It is fucking fucked.
Kurtulur.
Let it all out.
Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum.
I think I just did.
Sizce Türkçe yamalı mı olsun G T A beş serisi?
Oh, well, I think that's all we have time for.
Çünkü Türkçe yamalı olursa online'a giremiyorum. İsterseniz online serisi de çekebilirim.
The same time next week?
Türkçe yamasız olursa şu anki gibi.
I guess. Oh, I gotta tell you, I ain't too sure this shit is working for me.
E, online'a da girebiliyorum. Hikaye moduna da girebiliyorum.
Hmm.
Sıradaki şeyde görüşürüz diyor.
Well, a sense of overriding futility is a vital part of the process. Embrace it.
Whatever you say, Doc.
Aha geldi o şarkı. İnşallah Rockstar telif atmaz. Bu şarkı çok iyi. Sesi biraz fulleyim ya. Ben konuşmayacağım. <coughs> Çok iyi abi ya. Los Santos'u tanıtıyor. Tamam, kısabilirim artık. Michael abim karizma. Her zamanki gibi.
I know just how you feel.
Oha oğlum, kemer bile parlıyor lan, şuna bak.
Man, the shit gotta be around here somewhere.
Unless they buried it under the sand, fool. Another brilliant Lamar Davis production.
Man, fuck you.
Arkada Franklin ve Lamar geçiyor.
Hey, excuse me, homie. Can you tell me where Berto Beach House is?
Onları hatırlıyorum arkadaşlar.
No, homie, I cannot.
Man, what you come on? Fuck.
Actually, yeah. It's that house right there with the yellow stairs.
Yeah, good looking out, homie. Appreciate it.
Man, get your stupid ass on. Damn. Why don't you ask him if he knows the fucking owner? Or better yet, do some skywriting that reads there's a couple niggas here about to boost some cars in case somebody didn't realize
Rockstar inşallah telif atmaz ya videoya.
See, what you don't realize is we ain't boosting. This shit is legit business.
it. Legit? Oh yeah, I forgot, huh?
Oy, oy.
four oh one K's, tax returns and all? Yeah, right.
You the one all pumped up on do.
Allah yanlışlıkla geçtim. Kaç? on bir dakika olmuş. Gerçekten. Ne yapıyorsun? Araba çalacaktık galiba burada. Lan koş hadi koş.
Damn, this nigga must got the baby dick.
Yeah, and all this shit paid for with bad credit.
<laughs> Come to daddy. Which one you want, nigga?
Araba çalıyor. Ha tamam. İkisinden birini seç diyor.
You always was old choosy motherfucker.
Ben beyazı seçtim.
Only child.
Oh, you balling hard with the drop top, huh?
Oy Franklin.
I might just be.
Whatever, nigga. It ain't gonna make you go no faster.
Ne diyor? H diyor.
Hit me on the speakerphone.
Hiçbir şey de olmadı.
I'm moving.
Oh, it's like that, nigga?
<laughs> Ne oldu lan? Ha, R'ye basınca kilitleniyor galiba.
Right up here, homie. I'm about to go nice and slow for your bitch ass.
Lan Allah.
Fine.
Hazırlıksız yakalandım. Dön abim şuradan.
Hey, remember we gotta be careful with these rides, homie.
<laughs>
The Simeon ain't about
Ne diyor? Caps'e bas. Ha tamam, bak bu özelliğini biliyorum.
out my bed yet.
Homie,
Caps'e basınca böyle yavaşlıyor, daha iyi dönmemize sağlıyor arkadaşlar.
man, you need some bread?
Mesela şimdi bu uçtu gitti ya mesela. Ben şimdi buradan hop.
I can hook you up with J B's tow truck. It
Mesela döndü. Bak ben burada kayardım büyük ihtimalle. Hadi kardeşim. Ha.
ain't got glamour, but it's some money to be made.
So him and Tanya can smoke crack in peace?
Oy motor güzelmiş ha. Allah.
Homie, I'm good.
Çok hızlandırdı.
You little dick niggas do like them little cars.
Kesin döndürecek bize. Rockstar'ı artık tanıyorum.
Shit, I heard you talk, homie.
Kesin döndürecek.
You big everywhere except where it counts.
Fool,
Ya dedim ben yani. Dedim ben. Hızlandırdı çünkü.
knock it off. How about we let Tanisha decide that?
She definitely
Lan oha oğlum, o nasıl dönüş? Sen hiç kaymıyor mu?
ain't dumb enough to fuck with your ass.
Ne yapacağız? La hadi geç.
Keep up, homie.
Ha, tamam. Lan uzaylı.
Whatever, homie.
Lan uzaylı girmiş.
Man, I'm sorry, fool.
Uzaylı kostümü giymişler manyaklar.
Oh, we filming shit here, huh?
Ya Caps'e basacağım ama X'e bastım.
Night, night.
Böyle bir dünya olabilir mi ya? Gerçekten ya. <clears throat> Hadi be oğlum. Yavaşlatacağım mı illa bizi ya? <clears throat>
I'm schooling your ass, boy.
Ya oğlum yavaş dön biraz bak.
Hey, screw you too, homie.
Öyle bir ani dönüyor ki bak.
Left here.
Bak bu ne? Oğlum nasıl dönüyorsun sen öyle ya? Sen de mi Caps'e basıyorsun lan yoksa?
Man, shit.
Allah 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 lan lan takla atacağız. İnşallah takla atmayız ya. Allah kahretsin. Ha tamam.
To the left, to the left.
Yeah, whatever
Hayır hayır hayır. Ben şöyle. Tamam şöyle gidelim.
you say.
You ain't even testing me.
Allah.
Whatever you say.
Lamar. Lamar. Alava.
Hey, dog, we be doing Simeon a disservice if we ain't test these rides out.
Ehliyetin var mı lan senin? Lamar. Oğlum ters şeritten niye gidiyorsun? Araba çarptı işte bana.
He ain't even gonna know if they good if we don't push him to the brink.
Ufak araba çarptı ya.
<laughs> You feel me?
Ufak. Kaza yaptım. Ufak ama. Kulaklığın sesini biraz kıstım.
Keep busting, low.
Please, homie.
Bak mis gibi bak. Ben böyle bir tur da atarım.
Left here. We going through the parking
Ne yapacağız? Ne yapacağız oğlum?
lot.
What?
Bir full durayım mı? Ha.
I hear you.
<coughs> Lamar nerede? Lan Lamar gitmiş. Ben Lamar'ı şu arkadaki sandım. <coughs>
Come on, Frank.
Hayır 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 hayır.
Hey, I come at you from the shoulders, homie.
Ha.
I'm about to
Lan o neydi? Hı.
What you going Slow up the road for, dog? Move over so the traffic.
Lan iki yıldızım. Hayır hayır, kaç diyor, polislerden kaç diyor. Tamam kaçarız. Polis polis geliyor, polis geliyor. Allah suyu kırdık ama neyse. Oy oy. Oy bas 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 bas. Lan daha da ya abi. Allah benim ehliyet yok galiba. Ben ehliyetim doğru be.
Hayda ya bu, bu gerçekten bir hayda.
Oy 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 oy. Şöyle hemen. Şöyle ben hatta bir sıfır çizeyim şöyle ya. Ha tamam. Polis bey siz gelene kadar. Hop. Abim ama ayıp ediyorsun abi. Bak ben bu aradan geçerim. Hop. Hop. Mis ya. Mis ya. Nefis. Gelir şüphe geçiyor.
Çünkü sana
Ay, bas ya.
Yandım yandım yandım.
Ay, ay, ay. Oy. Oğlum. Kardeşim pardon. Aralardan geçeceğim.
Lan cırrak.
Şuradan dön diyor. Ay, ay, ay. Buna gireceğim. Uf. Abim özür dilerim gerçekten.
Yokluğu attım.
Vay, ne diyor? Buradan dön mü diyor? Buradan dön diyor. Allah. Kaç dakika olmuş video? on yedi dakika olmuş. yirmi beş dakikada bitireceğim arkadaşlar videoyu çünkü çok uzun oldu.
You are a racist and I don't like you. And I will not sell you this car.
Ay.
I will not. You make my skin crawl, you neo-Nazi. Hey, you are all the same. This racist insulted me.
Hey, what's up, bull? Who you calling a nigga?
No, no, I'm not calling nobody a nigga.
Mo mo him adamı a a a diyor.
Are you sure you are
Birazcık ufak kaza geçirdim ya. Ufak. Buralar kan değil, merak etmeyin arkadaşlar. Buralar ketçap ketçap. Oğlum bakmayın lan şimdi şöyle. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Lamar binecek, Lamar binecek, Lamar binecek. Hayır bas bas bas. Ha geliyor. Koş lan biraz. Biraz koş hadi hadi. Sab sabah sporu. Evet arkadaşlar geldim. Kaydı başlatmış da. Oy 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 oy. Lamar gel oğlum. Ha, birazcık sabah sporu. Sabah koşusu yap biraz ya. Allah Allah. Oğlum dursana lan. Ya ben niye gidemiyorum şu an? Ya yanıma T P attı ya arkadaşlar. Ya yanıma T P attı. Na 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 na. Ben ne diyorum oğlum ya? Ben kafayı yemişim ha.
Who you trying to impress?
Şöyle. Lamar. Oy, neyse sabah sporunu da yaptım bak.
Auntie Denise with all that ass.
Lamar bana teşekkür et ha.
Nigga, she got ass. You a fool.
Sen sabah sporu falan yapmıyorsun zaten.
Nigga, she got ass.
She grown, yeah. She grown into a fucking idiot.
Göbeğin çıkmış. Ya sen ne çekil.
No, she's sexy.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Sexy?
Bir dakika bir dakika.
She more like obsessed with sex, nigga.
Man, get up in this motherfucker.
Ne yapıyorsun lan sen? Ablam. Bir dakika bir dakika sen sen bana mı bulaşıyorsun? Sen kime bulaştığını sanıyorsun? Ha? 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 Sen kime bulaştığını bakayım? Sen kime bulaştığını biliyor musun? Kadın yürü git lan sen. Sana bir şey yapmayacağım, merak etme.
Nah, mad for the penis. That's exactly how I like my women.
Seni dövecektim de şuna artistlendi. Bana artistlendi. Ben de haddini bildirdim ona yani. Kusura bakma.
Man, shit, it's good to be home.
Buraya girdi. Tamam. Bizim ev galiba bu.
What's up? Can a low come up in your crib?
Burada videoyu kapatacağım artık şimdi.
Man, fuck you. I'll see you at work.
Oh, nigga, don't hate me because I'm beautiful, nigga. Maybe you got rid of that old yee-yee ass haircut you got, you get some bitches on your dick. Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon, the lawyer she fucking with, nigga.
Yaktım, patladım, yandım, yaktım, patladım o.
What?
Çünkü sana aşıktım.
Oh.
Ooh, honey. <laughs> Y'all telling me? Oh, he here. We living on top of each other, and it ain't right.
Bizim evimiz galiba burası.
Shoo! Shoo! Get on out of here.
Bak sıfır hasarlıyız.
Bu kim lan?
Okay, baby.
Sıfır hasarlıyız.
Hı.
I'ma have a gentleman calling later, so make yourself scarce.
Şöyle. Mission Passed. Evet. Şöyle ne yapayım, biraz dolaşayım ya. Video kaç dakika olmuş? yirmi dakika olmuş. Tamam. Arabayı alalım. Ha.
Çıtır hasarlıyız hacı.
Koşsana kardeşim ya. Allah Allah. Tamam alalım. Lan Franklin. Ha? Birazcık adam döveceğim.
Çıtır hasarlı çıtır.
Çok canım istedi. Franklin falan filan diyor. Kim aradığını bilmiyorum ama.
Çıtır hasarlı aracı.
Allah.
Aracı sıfır hasarlı, sıfır hasarlı.
Ah, ah, dönmüyor. Ah. O zaman böyle döneriz.
O sıfır korka diyeceksin.
Oğlum ne kadar kolay döndü lan böyle. Dur dur birilerine kabadayılanım.
Bak.
Ablam. Bak hızlı hızlı yürümeye çalışıyor. Bak bak bak. Ne hızlı yürüyorsun lan?
Bak. Bak.
Bana bulaş.
Bak.
Bak bana bulaşayım deme. Artist deme bana ha.
Look the fuck out.
Bana vursana. Adamsan bana vur. Bak bu artist birisine benziyor.
Man, that was some crazy shit.
<clears throat>
Düzgün alalım mı?
Fool.
Bak dedim ben oğlum. Artist birisi. At at. Yumruk at.
Aa.
Yumruk at bir tane. Lan atsana oğlum.
Stop all that tap dancing, sellout.
Lan ne yapıyorsun oğlum? Ee yaklaştım. Ha, vur bir tane. Tamam abi.
Aa.
Ha.
Aracı ne yaptınız ama?
Ha. Sen kime bulaştığını sanıyorsun?
Damn you, devil.
Bulaşmadı bu arada. <laughs> Bu yani sevdim.
Sana aşıktım.
<laughs> Bak bu kaçacak bak. Bak bu hiçbir şey yapmayacak. Çünkü bu bu dövüşmesini bilmiyor bak.
How you not see me?
Kaçma. Kaçma. Kaçma ya. Ne kaçıyorsun abi? Korkak gibi. Kaçma. Polis geliyor. Bak kaçma lan artık. Kaçma lan artık. Lan kaçma lan artık. Polis geliyor.
Aracımda.
Sıkıntı yok. Kaçarız. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Allah girdik. Arkadaşlar bir sonraki videom online serisi olacak büyük ihtimalle. Ne seri yapacağımı biliyorum da söylemeyeceğim şimdi, spoiler vermeyeyim. Ama çok iyi bir seri. Arkadaşlar. Telif yiyeceğiz. Şarkıyı kapat, telif yiyeceğiz. Polisten kaçıp videoyu kapatıyorum. İnşallah kayıttadır. Tamam. Bir dakika.
Abi selamın.
Ha. Ee, ha. <coughs> Aa bir dakika. Arkadaşlar online'daki evimi buldum. Bak burası benim evim. Aman da boş ver. Ne söylediysen. Bu arada harbi ha. Benim evim burası. Bak burası, tam burası. Tam bu ev. Ya polis sen de bir git ya.
Arabada sigara içme.
Git dedim gitti lan. Keşke başka bir şey dileseymişim.
Abi arabada sigara içme.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Beyler e, arama yapıyorum, arama yapıyorum.
Ey abi benden.
Herkesi bir kontrol ediyorum. Arama yapıyorum. Sen impostersın, sen in. Aa bir dakika bir dakika. Sen dur. Biraz da güzelmiş. Neyse ben motorcuyum ama. İn lan motordan.
Lucky, lucky person. You've got a sunset to chase.
Hop tamam.
Go get it.
Bak. Birisi bana mı sıktı? Ha şarkıymış oğlum. Telif yiyeceğiz lan, kapat şunu. Lan. O ne? Oğlum motor çok iyi lan. Ama Harley, ben Harley'i sevmiyorum. Stop. Biraz stop yapacağım bekle. Hop stop. Oha o motora bak. Hop. Hop. Maşallah çok iyi ha. Evet arkadaşlar bakayım kayıtta mı?
Arabada sigara içme de abi.
Evet arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Arabada sigara içme.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.